Evet, bu dersimizde temel kavramlarla ilgili klasik, her test kitabında görebileceğimiz soru tiplerini çözeceğiz. Bakalım ne diyor birinci sorumuzda? X, Y, Z farklı 3 pozitif tam sayı olmak üzere X, Y, Z çarpımı 6, X, Y, X, Z çarpımı 3 ve Y 2 ise tabi X 1'den farklı olmak üzere hangisidir diye sormuş. Ne olabilir? Farklı 3 pozitif tam sayıymış. Y'nin 2 olduğu zaten aşikar verilmiş. X 1'den farklıysa olabileceği tek değer 3'tür. O zaman otomatikman baktığımızda 3, 2, 1 mi olmuş oluyor? Yani Ceyhan olmuş oluyor. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. 3A eşittir 5B, C eşittir 2A. Şimdi A'ya baktığımızda A hem 1'in hem 5'in katı olacağına göre A'ya 5 diyebiliriz. Şimdi eğer A'ya 5 dersek B3, C ise 10 gelmiş olur. Zaten bize de C'nin alabileceği en küçük değeri sormuş. O da 10'dur. Z'nin en büyük değeri için diyor, dikkat edin. Z'nin en büyük değeri için X 1 olmak zorundadır. X 1 ise Y 6 olacaktır. Z ise 3 olacaktır. Toplamını sormuş. Toplamı da 10 gelecektir. Yani cevabımız Adana olacaktır.
Şimdi dikkat edelim. Bize ne demiş? 2x artı 3y eşittir 27 demiş. Baktığımızda koşulunu sağlayan kaç tane y değeri vardır? Şimdi x'e 0 dersek y dediğimiz ifade 9 geliyor. Şimdi ne yapıyorduk? 0'ın olduğu yeri 3'e arttırırken 9'un olduğu yere 2 azaltacağız. Yani 3'e 7 olmuş olacak. 6'ya 5 olmuş olacak. 9'a 3 olmuş olacak. 12'ye 1 olur. Sağlayan kaç y değeri bulunur demiş. Kaç tane y değeri bulunur? Dikkat ederseniz ama pozitif sayı diyor. Yani şunu alamazsın diyor arkadaşlar. Çünkü x ve y pozitif tam sayı. Bunu alabileceğimiz 1, 2, 3, 4 tane değer olur. Cevabımız da Ceyhan gelmiş olur. K ve M pozitif tam sayılardır. K bölü M artı 2 eşittir 5 bölü 2 olduğuna göre K'nın alabileceği en küçük değer kaçtır? Güzel. Şimdi baktığımızda K bölü M eşittir 5 bölü 2 eksi 2'den kaynaklı olarak 1 bölü 2 gelecektir. O zaman K'nın alabileceği en küçük değer 1'dir. O da Adana gelecektir. Şimdi ne demiş bize? A, B, C pozitif tam sayılardır. Tamam. Şimdi burada baktığımızda bak. En küçükten başlayacaksak C'ye 1 değerini verelim. C'ye 1 değerini verirsek A dediğimiz ifade 6 olacaktır. A 6 ise B dediğimiz ifade de 5 olacaktır. Bunların toplamını sormuş. O da 12 olacaktır. Yani cevabımız Bursa gelecektir.
Burada baktığımızda B hem 1'in hem 2'nin katı olacağı için. Çünkü 5 bulunuyor ya. Buradaki 5'in altında normalde ne var? Paydada gizli 1 var. O yüzden A bölü B eşittir 5 bölü 1 şeklinde. O zaman B hem 1'in hem 2'nin ortak katı olacağı için B'miz 2 olsun. B2 ise otomatikman A 2'nin 5 katından dolayı 10 olacaktır. C'yi zaten bize ne vermiş? 3 vermiş. Olduğuna göre diyor. Toplamın alabileceği en küçük değer ne geldi? 15 geldi. Dikkat ederseniz arkadaşlar genelde kitaplarda bu tip sorular soruluyor. Fakat bunları çözerken bile tedirgin davranıyoruz. Biraz daha rahat davranarak çözmemiz lazım. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? A'nın alabileceği en büyük değer için B'ye 1 veririm. B'ye 1 verirsem B eşittir 1 ise ne olur? A bölü 4 A bölü 4 eşittir 7 olur. Buradan baktığımızda da A eşittir 28 olur. Buradan da cevabımız Denizli gelmiş olur. X, Y, Z sıfırdan farklı. Şurası Z olacak. Baskı hatası olmuş. Sıfırdan farklı birer tam sayı ve X artı Y eşittir Z olduğuna göre. Hocam X artı Y gördüğümüz yere Z yazarsak Z artı Z'den sonuç ne çıktı? 2Z çıktı. Aradığımız şey 2'nin katı olmak zorunda. Hangisi olamaz demiş. Otomatikman 33 olamaz. X'in en küçük değeri kaçtır? Tamam. X'in en küçük değeri için sıfırdan büyük birer tam sayıdır demiş. Z'ye 1 verirsek. Hemen isterseniz bunu da bir tablo yaparak gidelim. Daha rahat görürüz. Biraz da deneyerek gitmek istiyorum. O yüzden biraz geniş kapsamlı bir tablo olsun. X, Y, Z. Ne dedik? Z'ye 1 verelim. Z'ye 1 verdiğimiz için 95 oldu.
Y'ye en büyük vereceğiz. 95'in en büyük böleninden ne getirebilirim? 93 getirebilirim. 93 getirirsem buna da 1 veririm yani. Buraya ne vermiş olurum? 31 vermiş olurum. O zaman x'in alabileceği zaten en küçük değer demiş. Düz mantık baktığımızda 1 bulabildik. Zorlamaya gerek yok. X 3'ten büyük olmak üzere y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi düz mantık düşünelim. Biraz önceki sorularda da yaptığımız gibi. X artı 3y eşittir 96. Hocam x'e 0 verirsem y 32 oluyor. Değil mi? X'e şimdi ne vermem lazım? Bu tarafı 3'ü arttırıp diğer tarafı 2 azaltacak. 3 verirsem buraya 30 vermem gerekiyor. Ben buraya 6 verirsem buraya 28 vermem gerekiyor. Y'nin alabileceği en büyük değer demiş. Burada ne çıkıyor otomatikman? 28 çıkıyor. Yani Bursa gelmiş oluyor. Evet, A bölü B artı 1 eşittir C'ymiş. A artı B eşittir 8'miş. B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Güzel soru. Bu soruya bakalım şimdi. Ne var elimizde? A, B, C var. A, B, C için konuşalım. Şimdi ben toplamı 8 yapacağına göre A'ya 7, B'ye 1 verirsem C'miz 8 olur. A'ya 6, B'ye 2 verirsem bölümü 3 yapar. 1 eklediğim için C'miz 4 olur. A'ya 5 veremem. 4 verirsem ama birbirinden farklı diyor. 4'ü 4 veremem. A'ya 3 verirsem bu sefer B büyüyecek. O zaman bulabileceğim değerler sadece bunlar çıktı. B'nin alabileceği değerler toplamı dediği için de toplam 3 çıktı. Yani cevabımız Bursa gelmiş oldu. Güzel soru. A artı B toplamı 16 ile 28 arasındaymış. Şimdi B'yi karşıya atarsak A artı B toplamı eşittir 4B yapacak. O zaman A dediğimiz olay 3B yapacak.
Hemfikir miyiz? Hatta ve hatta şöyle düşünelim. Zaten A artı B toplamını biz 4B bulduk. O zaman 16 küçüktür. 4B küçüktür. 28 olacağına göre her tarafı 4'e bölerseniz 4 küçüktür. B küçüktür. 7 gelmiş olur. Birer tam sayı olacak. O zaman B dediğimiz ifade ne gelir? 5 gelebilir, 6 gelebilir. Bu mantıkla baktığımızda A eksi B dediğimiz ifade 2B olmayacak mı? O zaman bunun iki katını alacağımız 10 gelebilir. 10, 2 gelebilir. En çok kaçtır demiş? 12'dir. En az kaçtır deseydi de 10'dur. A çarpı B eşittir 2A artı 14'müş. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. B'nin en küçük değeri alması için A ne olmalıdır diyor. Güzel bir soru. Bu soruyu şöyle çözebilir miyiz acaba? A çarpı B eksi 2A eşittir 14 olur. Burayı A parantezine aldığımızda B eksi 2 o da eşittir 14 olmuş oldu. Burada ne olur? A'ya 1 verirsek B 16 gelmek zorunda. A'ya 2 verirsek B 9 gelmek zorunda. A'ya 3 veremeyiz. 4 veremeyiz. 5 veremeyiz. 6 veremeyiz. 7 veririz. A'ya 7 verirsek B 4 gelmek zorunda. 8, 9, 10 veremeyiz. 11 veremeyiz. 12 veremeyiz. 13 veremeyiz. 14 verirsek B'miz 3 gelmek zorunda kalır. Tamam. B'nin en küçük değeri alması için A aşağıdakilerden hangi aralıktadır? B en küçük ne bulundu? 3 bulundu. B 3 ise A ne geldi? 14 geldi. 14 hangi aralıktadır? 13 ile 15 aralıktadır. Yani cevap Adana gelmiş oldu.
3 basamaklı bir x doğal sayısı 3 bölü 7 katı 2 basamaklı bir y doğal sayısına eşit ise y doğal sayısı en az kaç olabilir? Tamam. Şöyle bakalım. 7'ye bölünebilecek 3 basamaklı en küçük sayı nedir? İlk önce bunu düşünelim. Şimdi düz mantık düşündüğümüzde 70 artı 49'dan 119 geliyor zaten. Ama 119'dan geri geri gidersek bence 105 bu işi sağlar. Niye? 70 artı 35 çünkü. Bu sayımız ne bizim? X'imiz. 7 katı 2 basamaklı bir sayı olacak. Oluyor mu gerçekten? 15, 45 olmuş oluyor. 45 de bizim neyimiz olmuş oluyor aslında? Y'miz olmuş oluyor. Buna göre Y doğal sayısı en az kaç olabiliyormuş? 45 olabiliyormuş. O da Bursa gelmiş oluyor. Evet, klasik artık her kitapta alışık olduğumuz soru tarzlarından bir tanesi. 1'den 6'ya kadar olan rakamları kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı 6 basamaklı A, B, C, D, E, F sayılarından A artı B, C artı D, E artı F'dir. Bu koşulu sağlayan en büyük A, B, C, D, E, F sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır? Otomatikman 6'ya 1. Bir büyük bir küçük alıyorum. 5'e 2. 4'e 3. Otomatikman sağladı mı? 6 basamaklı bir sayı elde ettik mi? Ettik. Birler basamağındaki rakamı sormuş. O da 3 geldi. Genelde bunun üzerinden birler, onlar, yüzler herhangi bir basamağını sorabiliyor. Önemli olan bu sayıyı rahat bir şekilde yazabilmeniz. Evet. A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer diyor. Bu da klasik kitap sorularından bir tanesidir. Dikkat ederseniz A hem 4'ü hem 12'yi bölebilmesi. Pozitif sayı demiş zaten. İyi. A'ya 4 diyelim. A'ya 4 dersek. B dediğimiz sayı 1. C dediğimiz sayı ise 3 gelmiş olur. Toplamın alabileceği en küçük değer de 8 bulmuş oluruz bu şekilde. Evet, yine şık bir soruya geldik. 1, 3, 6, 7, 9 rakamları kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı K, M, P, T, S sayılarını K artı M eşittir T artı S'dir. Bu koşulu sağlayan kaç tane 5 basamaklı K, M, P, T, S sayısı vardır? Şimdi K ile M'nin toplamı T ile S'nin toplamı olacak. Şöyle bir yazım düşünsek. Ekle diyelim, tablo diyelim. Kaç basamaklı bu? 2, 4, 5 basamaklı. 4, 5 basamaklı. Şöyle yazsak rahat bir çalışma yapabiliriz. K, M, P, T ve S. Şimdi hocam K ile M'nin toplamı, T ile S'nin toplamını istiyoruz. 1'e 9 verdiğimi varsayarsak T ile S'ye de ne kalır? 3'e 7 kalır. O zaman araya ne kaldı? 6 kaldı. Fakat bunlar yer değiştirebilir. Yani 9'a 1, 3'e 7 olabilir. Aynı mantıkla 1'e 9, 7'ye 3 ve 9'a 1, 7'ye 3 olabilir. Bu sefer bu tarafa 3 ve 7'yi kullanırsa şu anda kaç tane buldum? 4 tane buldum. Aslında 3'e 7 kullanarak da bir 4 tane bulacak mıyım? Bulacağım. O zaman toplamda kaç tane olacak? 8 tane olacak. Yani şuradan şuraya kadar zaten 4 tane aşikar bulduk. 4 tane de 3, 7 ikilisi için bulacağımız için toplamda 8 tane bulmuş olacağız. Evet. Yine zor görünen kolay bir sorudayız. 1'den 54'e kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak 99 basamaklı bir A sayısı oluşturuluyor. A sayısı soldan, sol ne taraf? Bu taraf. Şurası bak, sayıların sonu, solu bu taraf. Soldan 50. rakamı. Hocam düşünelim şimdi. 1'den 9'a kadar 9 tane var. 10'dan 19'a kadar 10 tane var. 20'den 29'a kadar 10 tane var. Etti bize 39 tane. Dikkatinizi çekerim. 30'dan 39'a kadar yine bir 10 tane var. Kaç yaptık? 49 yaptık. O zaman 40 sayısı bizim, aman ha hocam böyle dedin 10 tane var ama 10 çarpı 2'den 20 tane rakam kullandım. Dikkat. Bizim gözümüzden kaçtı ama. Bu tarafa bakınca da burada da mı aynı sonucu elde edeceğiz yani. Burada da bir 20 tane kullanmış olacağız. Etti 40. 49 tane yaptı. O zaman 50. rakamımız bizim ne olmuş oldu? 3 olmuş oldu. Dikkatinizi çekerim. Soru güzel ve şık bir soru olmuş. Evet, bu sorumuza bakalım. Şurada E şıkkı biraz havada kalmış. Bir baskı düzenlemesi olacak İnşallah. 1, 2, 3, 4, 5 rakamları kullanarak yazılabilen rakamları tekrarlı ve tekrarsız. Tüm iki basamaklı tek sayıları toplamı kaçtır? Yazalım. Tek sayılar istiyorum. 11, 13, 15, 21, 23, 25, 31, 33, 35. Şuradan devam edelim. 41, 43, 45, 51, 53, 55. Topladığımız zaman ne oluyor?
Şimdi bakalım. Direkt böyle toplayarak gidelim. Fark etmez. 11, 52, 52, 56 daha 108, 108, 60 daha 168, 168, 72 daha 240, 240, 76 daha 316, 316, 80 daha 396. Şimdi ne buldum buraya kadar dedik? 396 artı 98'e ekledik. Bu da ne geldi? 14'ün 4'ü. Elde var 1. 10. 19'un 9'u. Elde var 1. 4. 494 geldi. Bir yerde toplama hatası yaptım büyük ihtimal. 495 gelmesi gerekiyor. O da Adana olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de bu kadar. 20 tane soru çözdük. Bir sonraki dersimizde tek ve çift sayılarla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Yine klasik ve çoğu kaynakta bulunabilen soruları çözeceğiz.